Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Aracım 2012 model Volkswagen Passat Variant. İkizlerim olduğu için almıştım. Aile aracı aslında. Geniş iç hacime sahip. 4 seneden beri ben kullanıyorum. Aracımda toplamda 31.500 tramer kaydı mevcut. Ön kaput, ön tampon, arka tampon, sol ön çamurluk, sağ ön çamurluk değişmiştir. Temiz bir araçtır. Şimdi aracın içinden size bahsedeyim. Aracın içi gördüğünüz gibi temiz. Herhangi bir kozmetiğinde sıkıntı yok. Koltuklarda hafiften böyle lekeler mevcut. Onlar da bir otokuaförle giderilebilecek aslında lekeler. 131.905'te şu an aracımın kilometresi. Bu segmentte en düşük kilometreli araçlardan 2012 model olarak. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Daha detaylı bilgi için ise widio.com'dan veya widio uygulamasından bana ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.
Widio ilanlar konuşuyor.